Bunu da içiyorum boş. Hani papatya çayı sakinleştirirdi?
Sakinleştirir da sen az tuttuğun için sen de işe yaramamıştır.
Ne ilgisi var Asuman Usta? Sen de ikide bir. Zaten senin yüzünden bu haldeyim.
Ne? Benim yüzümden mi? Ben ne etmişim, ben sana cül gibi kız buldum.
Lütfen Asuman Usta, lütfen. Tamam. Kapansın bu konu. Bitti gitti.
He, öyle bitti ciddi demek de olmaz. Daha bunun ikinci görüşmesi var, üçüncüsü var, dördüncüsü var, beşincisi var. Oo.
Aman aman. Bana bir tanesi yetti. Hii! O arıyor.
Kim be?
O işte o Kezbancan.
Sakın açma. Ha o kimdir?
Sakın açma işte, sakın açma. O Kezbancan.
Niye açmıyorsun? Arayırım arayırım açmıyorsun.
Aa, hiç ben sana yakıştıramadım ha. Ben de seni erkek bilirdim.
Allah Allah.
Selam millet.
Of.
E telefon çalıyor.
Ha, tamam sakın açma. Sakın açma.
Niye?
Ah Memo Bey. Hep sizin yüzünüzden. Size uydum, kurtul kurtulabilirsen.
Sen bana dua et dua. Matmazel gelmedi mi peşinden?
Gel, geldi evet.
Ya saksı çalıştı biraz saksıyı. Matmazel seni kıskandı işte, hayvan gibi kıskandı.
Kıskandı. Kıskandı beni değil mi?
Tabii ne sandın?
Bana bakın. Ne konuşuyorsun sen öyle füsür füsür?
Hiç.
Dur telefonum çaldı. Ay kurban oldum. Alo. Hey Kezbancan kızım nasılsın? He, he ben iyiyim.
He Asuman abla, Altan'ı arayırım arayırım açmayı.
He Altan mı? Ee, e, buralardaydı ama biraz başı ağrıydı. Herhalde hastadır, uzanmıştır. Kızım sen ara açar o.
Ne dedi? Beğenmiş mi beni?
Ne mi dedi o?
Olmadı de. Kısmet falan değilmiş de.
He, o kimse seni beğenmiyormuş. Sen ara kızım, gül gibi kızsın sen. Ara açar o telefonunu. Haydi canım, haydi.
Asuman. Niye öyle dedin ama? Niye öyle dedin ya?
Bana bak. Beni öyle arada bırakmayasın ha. İyilik gelir Allah'tan, kötülük gelir kuldan. Beni rezil etmeyesin. Ben yatıyorum ha. Hadi iyi geceler.
Nasıl ama ya? Sen açtın beni bunların başıma.
Ne? Ben mi açmışım? Sen kendin istedin. Rızan vardır, rızan. İşte o ka. Gidiyorum ben. İyi geceler.
Memo Bey bari siz bir şeyler yapın lütfen.
Ne yapacağım ben ya? Sen söyledin, sen çekeceksin yani. Ben yatmaya.
Nereye? Ya Memo Bey nereye? Allah Allah ya.